Yeni nesil yemek tariflerinde bugün baldo pirinci ile mantarlı risotto yapıyoruz. Malzemeler: küp küp doğranmış bir kase tepeleme kültür mantarı, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir adet ince ince kıyılmış küçük boy soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir su bardağı baldo pirinci, yarım su bardağı üzüm sirkesi, bir litre et veya tavuk suyu, üç çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı tereyağı ve yarım su bardağı parmesan peyniri. Parmesan peyniriniz yoksa aynı miktarda tulum peyniri de kullanabilirsiniz. Öncelikle tavamıza ayçiçek yağını döküp mantarları suyunu salıp çekene kadar kavuruyoruz. Kavrulan mantarları bir tabağa döküp kenara alıyoruz. Derin bir tencereye zeytinyağını ekleyip soğanlar yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Kavrulan soğanlara önceden yıkanmamış baldo pirincini ekleyip birkaç dakika kavuruyoruz. Pirincin içindeki nişastayı kullanabilmemiz için pirinci kesinlikle yıkamadan eklemeliyiz. Aslında risotto'nun orijinal tarifinde arborio pirinci kullanılır fakat herkesin evinde bu pirinçten olmayacağı için bu tarifi pilavlık baldo pirinci ile yapıyorum. Arborio pirincinin nişasta oranı baldo pirincine göre biraz daha fazla fakat baldo pirinci ile de risotto yapmak mümkün. üç dört dakika kadar pirinçleri kavurduktan sonra ocağın altını kısıyoruz ve üzüm sirkesini ekliyoruz. Pirinçler sirkeyi çekince tavuk suyunu bir kepçe yardımıyla çektire çektire ekliyoruz. Ben toplamda yedi kepçe tavuk suyu ekleyip hafif dişe gelen pirinçler elde ettikten sonra sekizinci kepçeyi eklemedim. Fakat sizin kullandığınız kepçenin büyüklüğü ve pişirme derecesi gibi etkenleri göz önünde bulundurursak ekleyeceğiniz tavuk suyu miktarı da değişecektir. Bu yüzden pirincin tadına bakarak kontrollü bir şekilde tavuk suyunu eklemelisiniz.
Pişen risottoya tereyağını ekleyip karıştırıyoruz. Ardından tuzunu ve parmesan peynirini ekleyip iyice iç içe geçene kadar karıştırıyoruz. Son olarak risottomuzun içine kavurduğumuz mantarları ekledikten sonra pilavımız servise hazır. Bu yemeğin içinde peynir ve tereyağı gibi ürünler olduğundan dolayı sıcak tüketilmelidir. Videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Güzel oldu.